İki atom düşün, aralarında bir elektron var. Biri bu elektronu kendine çekmek istiyor. Diğeri ise yeni bir elektrona kavuşmak için çok sabırsız. Kafalar karışık olabilir ama çözümü çok basit. Bu videoda seninle birlikte elektron ilgisi ve elektronegatiflik konularını açıklayarak bunların arasındaki farkları çözüyoruz. Artık hangisi bağda hangisi boşta karıştırmayacaksın. Hazırsan başlayalım. Elektron ilgisi dediğimiz şey de aslında başlıktan çıkıyor değil mi? Elektron ilgisi bir şeye ilgi duymak. Yani mesela bir karşı cinse ilgi duymak veya bilgisayara ilgi duymak. Bu adam da ne yapıyor? Elektrona ilgi duyuyor. Yani elektron almak istiyor. Tamam mı? İşte biz bunun ölçüsüne ne diyoruz? Elektron ilgisi diyoruz. Bak gaz halindeki yine önemli, gaz halindeki nötr bir atomun elektron alarak anyona dönüşmesi sırasındaki enerji değişimine ne denir arkadaşlar? Elektron ilgisi denir. Bak şimdi gaz halde bir tane elektron almış, anyona dönüşürken bir elektron ilgisi oluşmuş. Tamam mı? Periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru, yani bu tarafa doğru gittikçe ne olacak? Artacak. Yalnız soy gazlar elektron almak istemez. Çünkü adamlar kararlı değil mi? Niye alsın ki? Ne mantık yani, adam kararlı, niye elektron alsın? Bundan dolayı aynı periyotta elektron ilgisi en büyük olan grup. Şimdi şöyle düşün, 8A en sonda, 7A ondan bir önce. Bu adamların elektron alma isteği yok. O zaman burayı sildim. O zaman en büyük olan kim? 7A değil mi? 7A'dır. Periyodik sistemde aynı grupta aşağıdan yukarı doğru, yani bu tarafa doğru gittikçe ne olacak? Genellikle yine artacak. O zaman elektron ilgisi bu yönlerde ne olacak arkadaşlar? Artacak. Şimdi düşün o zaman aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru gidildikçe, yani periyodik cetvelde şu şekilde çıkıldıkça şu sağ üst köşedeki en büyük olması gerekmiyor mu elektron ilgisi? Yani o zaman helyumun en büyük olması lazım. Ama biz ne dedik? Soy gazların yok. Bir aşağı indim, neon olması lazım. Yine soy gazların yok. Bir sola kaydım. Böyle anlatınca anlamadın değil mi? Dur. Hemen şuraya bir tane şöyle bir periyodik cetvel çizelim. Çok güzel çizdim ya. Hayran oldum şu anda. Şimdi <laughs> bu tarafa doğru gittikçe artıyor değil mi? Şöyle artması gerekiyor. Şimdi en büyük helyum. Helyumun yok. Sonra neon. Neonun yok. Sonra flor. Flor olması gerekir değil mi? Ama burada bir tek istisna var. Elektron ilgisi en büyük olan element flor değil klordur. Klor değil tabii ki, klor. Bir istisna ölçülmüş. Normalde flor olarak olması, flor olmasını bekliyoruz. Elektron ilgisi en büyük ama ölçülmüş klor çıkmış. En büyük olan o. Ama onun dışında hepsi için bu geçerli. Yani aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru gittikçe elektron ilgisi ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Ama şunu da unutma. En büyük olan flor değil klor. Geçtim bir diğeri elektronegatiflik. Elektronegatiflikte elektron ilgisi aslında kısmen benzer şeyler. Elektronegatiflik ne hocam? O bağdaki elektronlara sahip çıkma. Yani elektronu kendine doğru çekme isteği. Tamam mı? Bak diyor ki bir atomun bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğinin ölçüsüne ne denir? Elektronegatiflik denir.
Periyodik sistemde elektron ilgisiyle aynı. Yani ne hocam? Aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru gittikçe ne olacak? Elektron ilgisi artacak. Şimdi bak diyor ki periyodik sistemde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe artar. Yalnız soy gazlar bağ oluşturmak yine istemez değil mi? O zaman en büyük olan grup yine hangisi olacak? Az önce anlattığım gibi dedim ya, elektron ilgisiyle çok benziyor. O zaman en fazla olan grup 7A. Periyodik sistemde aynı grupta aşağıdan yukarı doğru çıkıldıkça ne olur? Artar. Periyodik cetvelde elektronegatifliği en büyük olan element az önce söylediğim gibi kim olması gerekiyor? Şu sağ üst köşedeki flor olması gerekiyor. Burada bir istisna yok. Direkt flor. Şimdi periyodik cetveli düşündüğümüzde flor şurada, klor şurada. O zaman klor için ne diyebilirim? Elektron ilgisi en büyük. Flor için ne diyebilirim? Elektronegatifliği en büyük. Tamam. Bu iki elementi unutma. Çok önemli. At hafızaya. Şimdi şuradaki sorulara bakalım ve sonra artık son konumuza geçelim. Diyor ki bu elementlerin elektronegatiflikleri arasındaki ilişki. Şimdi F9 periyodik cetvelde yerlerine yerleştireceğiz. İkinci periyot 7A. S16 2 8 6. Üçüncü periyot 6A. Klor 17 2 8 7. O zaman ikinci periyot 7A. 2 olur mu? Üçüncü periyot 7A. Şöyle bir periyodik cetveli oluşturdum. Şurası 6A, burası 7A, burası ikinci periyot, burası da üçüncü periyot. Şimdi flor burada, kükürt burada, klor burada. Şimdi biz neyi biliyoruz? Zaten elektronegatifliği en büyük olan flor değil mi? Hocam hatırlayamadım. Önemli değil. Neydi? Elektronegatiflik aşağıdan yukarı ve soldan sağa doğru gittikçe artıyordu. O zaman ilk önce periyota bakıyoruz demiştik. En büyük olan flor. Sonra geldim. Kükürt ve kloru kıyaslayacağım. Soldan sağa doğru gittikçe arttığına göre klor de kükürtten büyük. O zaman bunun sıralaması neymiş? Flor, klor, kükürtmüş dedim. İkinci soruma geçtim. 7A grubunun ilk 3 elementi X, Y, Z ile ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre elementlerin elektronegatifliklerinin karşılaştırılması nasıldır diyor. Elektron ilgisi en fazla olan X'tir diyor. Şimdi şöyle çizdim 7A grubu. 3'e de böldüm. Şimdi elektron ilgisi en fazla olan derken bu klor olabilir. Ama aşağıda bir şey de olabilir. Onun için dursun. Şimdi diyor ki atom hacmi en büyük olan Z'dir diyor. O zaman Z en aşağıda. Değil mi? İlk 3 elementi diyormuş. Özür dilerim. Onun için o zaman klor zaten burada olmak zorunda. Yani X de burada. O zaman Y de burada. Zaten flor, klor, brom o zaman bunlar. Diyor ki bu elementlerin elektronegatiflikleri. Elektronegatiflik aşağıdan yukarı doğru arttığına göre Z büyüktür, X büyüktür, Y dedim. Hemen hızlıca şuradaki soruma geçtim. Diyor ki X, Y, Z elementlerinin elektronegatiflik değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z elementlerinin periyodik sistemdeki konumları diyor. Şimdi elektronegatiflikleri verildiğine göre aşağıdan yukarı doğru artacak ya. O zaman X en büyük. Sonra Y, sonra Z olmalı değil mi? X en büyük mü? Değil.
Z en küçük mü? Değil. Ya bunun olma şansı yok. Geldim. İkincide elektronegatiflik bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru artıyor. Y en büyük. Sonra X. Sonra Z. Şimdi burada bir istisna var. Ne var hocam? Elektronegatiflik değerlerini kıyaslarken şu ikisi yer değiştirebilir. Onun için zaten olabilir diyor. Yıldızlı bir tane soru. Tamam. Düştüyseniz üzülmeyin. Ya bu yıldızlı bir soru. Y, Z, X de olabilir. Geldim üçüncüye. Bu şekilde devam edecek. O zaman Y büyüktür, Z büyüktür, X. Bu zaten direkt sağlıyor. O zaman bu soru için ne dedik cevabımıza? 2 ve 3'tür dedik hızlıca. Geçtik şuradaki önemli bilgimize. Diyor ki elektron ilgisi ne kadar büyükse meydana gelen enerji değişimi de o kadar büyüktür diyeceğiz. Artık biliyorsun, elektron ilgisi dışarıdan gelen elektronu sevme meselesi, elektronegatiflik ise paylaşılan elektronu sahiplenme savaşı. İkisi benzer ama aynı şey değil. Videoyu beğendinse like bırakmayı ve abone olmayı unutma. Yorumlara yaz. Flor neden elektron canavarı? Sonraki videoda metalik ve ametalik özelliği bitirmeye gidiyoruz. Seni de bekliyoruz. Görüşmek üzere.